Divan Başkanı Yahya Çelik, Divan Başkan Yardımcımız Suat Güner.
AK Parti Bolu İl Başkanlığı tarafından Mart ayında başlatılan ve koronavirüs ile mücadele kapsamında ertelenen AK Parti Bolu İlçe Teşkilatları yedinci olan kongreleri kaldığı yerden devam ediyor.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, protokol konuşmaları, yönetim kurulu
Divan Başkanı Yahya Çelik, Divan Başkan Yardımcımız Suat Güner.
AK Parti Bolu Teşkilatı yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle kongre sürecini askıya almıştı. Koronavirüs salgını dolayısıyla ara verilen ilçe kongreleri Dörtdivan ve Yeniçağa ilçe kongreleriyle başladı. Kongreye AK Parti Genel Merkezi İl Koordinatörü Yahya Çelik, AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın, İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yücel, AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, AK Parti Bolu İl Kadın Kolları Başkanı Hicran Çağlı, AK Parti Bolu Merkez İlçe Başkanı Kazım Konak, İlçe Belediye Başkanları, teşkilat mensupları ve partililer katıldı.
Önerge kabul edilmiştir. Divan Kurulu'nu yerlerine davet ediyorum. Buyurun. Divan Başkanı Yahya Çelik, Divan Başkan Yardımcımız Suat Güner.
saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, protokol konuşmaları.
Dörtdivan Şehit Durmuş Yıldız Spor Salonu'nda ve Yeniçağa Gençlik ve Spor İlçe binasında koronavirüs önlemleri altında yapılan kongrelerde maske ve sosyal mesafe kurallarına riayet edildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan kongrede konuşan AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, AK Parti'de yol yürümenin zor olduğuna dikkat çekerek kongre süreçlerinin hayırlara vesile olması temennisinde bulundu.
Kıymetli Gençlik Kolları Başkanlarım, yine aramızda yaşça ihtiyarlamasına rağmen aramızda bulunan değerli İl Genel Meclisi Başkanımız, Bolu'dan kongremize katılan İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, Dört Divanımızın sivil toplum örgütleri, velhasılı kelam, kıymetli Dört Divanlı hemşerilerim, ben de böylesi bir günde öncelikle hepinizi en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. AK Parti yedinci Olağan Kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Doğanay, AK Parti kongrelerinde heyecanın, coşkunun seçimden seçime olmadığına da vurgu yaptı.
Bugün burada bir kez daha görüyoruz ki bizde coşku ve heyecan dönemsel değil, her zamandır. Seçimden seçime değil, bir, bir ömür boyudur. Çünkü biz herhangi bir parti değiliz. Bizim adımız AK Parti. Adımız AK Parti, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan olduğu süreçte nefes aldığımız her an bizim aşkımız da, bizim heyecanımız da, coşkumuz da bitmez. Biz bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. Burada gurur yok. Burada kibir yok. Burada birilerinin afra tafra yapacağı bir yer değil.
Ama biz bunu asla yapmayacağız, yapanlara da müsaade etmeyeceğiz. Bizim için tebessüm bir sadakadır. Bunu böyle bileceğiz. Çünkü biz bu yola çıkarken, bu yolda yolculuk yaparken örnek aldığımız kişi, siyasi tecrübesinden faydalandığımız kişi, dünyada kimsesizlerin kimsesi olan, mazlumların umudu olan, son yüzyıla baktığımızda dünya lider arıyorsa o liderin adı bugün Mavi Vatan'da, bugün Suriye'de, bugün dünya coğrafyasında adından söz ettiren ve Türklüğün onurunu ve gururunu korumak için yedi düvele karşı savaş veren Recep Tayyip Erdoğan'dan öğrendi. Allah ondan razı olsun.
İl Başkanı Doğanay, AK Parti'nin kongre sürecinden güçlenerek çıkacağını ve iki bin yirmi üç hedeflerine doğru yürüyeceğinin de altını çizdi.
Zordur bu davada yol yürümek. Zordur bu davanın içerisinde yolculuk yapmak. Yedi düvele karşı savaş vermek öyle kolay değildir. Bunun için önce nefsinizi ayaklarınızın altına alacaksınız. Bunu yaparken gurur yapmayacaksınız. Bunu yaparken öylesi bir coğrafyada yaşıyoruz ki bu coğrafyada yaşarken dünyanın mihenk noktalarından birisindeyiz. AK Parti davası çileye talip olanların davasıdır. Bu destan Kızıl Elma yolunda Türk'ün ayak sesleridir. Dolayısıyla kongre süreçlerinden AK Parti güçlenerek çıkacaktır. Bu kongre sürecinde güçlenerek çıkacağız inşallah. Bu kongre sürecimizin partimize, Bolu'muza, ülkemize hayırlar getirmesini canı gönülden ve yürekten temenni ediyorum.
İki ilçede de yapılan kongrelerde protokol konuşmalarının ardından oy verme işlemine geçildi. AK Parti Dörtdivan İlçe Başkanlığı'na Hasan Ural, AK Parti Yeniçağa İlçe Başkanlığı'na Uğur Şahin seçilerek güven tazeledi.
Başkanı Yahya Çelik, Divan Başkan Yardımcımız Suat Güner.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması.